Sadece hak edene verilmeli sevgiler. Kendini elle veren sonunda eve döner. Yasaksın artık bana, gerek yok utanmana. Gururlu kalbim sana hayırlı günler diler.
Bir kıvılcım yeter her zaman koşup geri dönmemize. Değmesin ellerimiz, buluşmasın bu göz.
Yaralarımı sar ölmeyeyim. Özlediğimi bilmesinler, öldüğümde söyleyeyim de güldüğümde dinlesin de dur desin. Sevildiğini anlatıp da hak ettiğini söylesin.
Kız sen ne yaptın? Ben ona bir dünya para verdim. Ben bile sürmeye kıyamıyorum. Allah seni kahretmesin ya.
E sen de çocukların yetişebileceği yere koymasaydın teyze. Bu evde çocuk yaşıyor, çocuk.
Yeah, acımamız yok hiç. Düşmanlarımız low'sa vururuz low kick. Bugüne kadar şansa yaşadık, oh shit. Çocuklar bunun neyine özeniyor ki? Yeah, oh. İlk seçim.
Benim aklıma bir şey geldi. Şimdi biz bir ara akım başlatmıştık. Keşfette gördüğümüz her videonun altına bu senin kızlarıyız yazıyorduk. Hatırlıyor musunuz? Tabii bazı arkadaşlarımız kızdı bize biraz. Ama hep bir de şey dediler. Annem babamın çocuğuyum, öyleyim böyleyim. Ben de güzel bir oyun buldum. Bir de acaba keşfette gördüğümüz her videonun altına bu senin manitleriyiz mi yazsınız? Hani şimdi benim manitimsiniz ya siz. Tırnağım kırıldı. Dedim ki böyle bir şey yapsak dedim. <laughs> Ortalık sallanır. Hadi yapalım.
And hell yeah, I'm the motherfucking princess. I can tell you like me too, and you know I'm right. She's like, so whatever. You could do so much better.
Bu saatten sonra yol belli. Beraber yürümek isteyen yanıma gelir. Zirve tek kişiliktir. Üste çıkmaya çalışan altımda kalır.
Babayım.
Hot girl summer
Pop that shit.
Shake that left, tap, bring it back, drop it
Big booty bitch, like big booty bitch, hot girl coming out, pop y'all shit.
Şukarsan şukar keres palamande tu meres. Tik da la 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 şukarsan kiriaka. Şukarsan şukar keres palamande tu meres. Tik da la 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 şukarsan kiriaka. Hey na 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 mer mamo balala.